Yangının sınıfları var. Hangi sınıf yangınlarda kullanabiliriz? Biz işte bunları anlatmaya çalışıyoruz, öğretmeye çalışıyoruz. Yanan maddeler, yanmamış gazlar oluşturur duman tabakasının içerisinde. İşte onun için yangınlarda ilk müdahale bizim için çok önemli. Mutlaka ilk işimiz elektrik akımının kapatılması. Biz itfaiye olarak da gittiğimiz yangınlarda ilk işimiz ana şalterin kapatılması. Oksijen oranı on altının altına düşerse bu ortamdaki yangın kendi kendine nefes alamaz ve de söner. Katı madde yangınları nedir? Odun, kömür, tekstil ürünleri vesaire, evimizdeki yatağımız, yorganımız, bir binanın çatısında çıkan yangınlara A sınıfı katı madde yangınları diyoruz. Katı madde yangınlarının en etkili söndürme maddesi nedir? İşte suyla müdahale edersen tereddütsüz bir şekilde söndürebilirsin. Sıvı madde yangınlarında en etkili söndürme maddesi su karışımı köpüktür. L P G tüpü aldığımız noktada kuru kimyevi tozlu yangın söndürücü vardır. Diğer pompaya geçtim, benzin veya mazot alacağım, orada ne bulundururlar? Köpüklü söndürücü bulundururlar. Sıvı madde yangınlarına köpükle müdahale ediyoruz. Köpük ne yaptı? Üzerinde bir tabaka oluşturdu. Hem soğutma özelliği var, hem oksijenle yani havayla temasını kesti. Ne yaptı? Yangını söndürdü. En etkili söndürme yöntemi akışın kapatılması. Vanayı kapatabiliyorsanız yanıcı gazı kesersiniz. En etkili söndürme yöntemidir. Kokusunu aldık. Soğukkanlı olun. Soğukkanlı olabilmem için konuya hakimiyetimin olması lazım. Kapı zilini kullanma, hiç kimseye kullandırtma. Işıklar açıksa bırak açık kalsın, kapatma, kapalı ise açma. Yani elektrik düğmelerine dokunmamamız lazım. İşte alayım dışarı çıkarayım dedi. Eli yandı herhalde. Yere bırakmak zorunda kaldı. Alev topunun içerisinde mi vatandaş? Ablamız ne yaptı? Suyla söndürmeye çalıştı. Ufacık yangın ne oldu? Şimdi tencere veya tava tutuştu. Dikkat edin, itfaiyeci ne yapıyor? Sakin bir şekilde ocağın altını kapattı. Bir bezi ıslattı, hafiften sıktı. Ne yaptı? Boğma tekniğini kullanmış oldu. Yani havayla temasını kesti.
Biz müdahale etmeden önce bir on saniyemizi ayıralım, bir tüpümüzün üzerine bakalım. Şimdi bu eğitimi aldık. Ee, belki almamış olsak bile kurumda bir yangın çıktı. Elektrik yangını, işte kablolar tutuştu vesaire. Siz bu tüpü gördüğünüz an belki alıp pimini çekip direkt müdahale edeceksiniz. Ama müdahale etmeden önce biz ne yapalım? Bir on saniyemizi ayıralım, tüpün içerisindeki maddeyi kontrol edelim. Ondan sonra manometredeki ibremiz yeşilde mi onu kontrol edelim. Küçük yuvarlak yer manometre oluyor arkadaşlar. Manometredeki ibrenin her zaman yeşilde olması gerekiyor.
Yeşilin altına düştüğü zaman tüp içerisindeki azot gazını kaçırmış demektir. Azot gazını kaçırdığı için de istediğimiz kadar pimini çekip müdahale edelim. Asla içerisindeki tozu dışarıya çıkaramayız. Alt kısmı tutma, üst kısmı basma mandalıdır. Tüpü şöyle tutarız genelde getirirken, taşırken de şöyle hem üstten hem alttan baskı uygulayarak tutarız. Alt kısımdan tutuyoruz, pimini çok kolay bir şekilde çekiyoruz. Pimini çektikten sonra yangının çıkış noktasına şöyle bir adımımız önde duruş pozisyonumuzla süpürür vaziyette müdahale ediyoruz. Belki bu eğitimden sonra tüp alacaksınız. Tüp alırken bunlara dikkat edelim. Emniyet valfinin olması gerekiyor.